Bu şu ana kadar konuştuğunuz çerçevede olaya baktığında dinleyiciler açısından onlara yardımcı olmak için bir özet yapacaksak şöyle bir dakika içerisinde bir kitap yazmış ve yayınlatmak isteyen bir yazar adayına ne önerirsiniz? İlk yapmaları gereken şey, eserlerini yazdılar, çıktılarını aldılar, tamamladılar. Sizin biraz önce söylediğiniz demlenme sürecini, mayalanma sürecini yaşadılar. Artık ellerinde cidden bir eser var ve bu eseri bir yayın eviyle paylaşmak istiyor, belki birkaç yayın eviyle. Ne yapsın bu yazar adayı?
Evet, bu da mağduriyet alanlarından bir tanesidir.
Evet.
Aslında biz Dorlion Yayınları olarak da bu alandaki ciddi bir boşluğu doldurduğumuza inanıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda özellikle arkadaşlarımızın eserlerini bitirdikten sonra ortak proje yapacakları yayın evlerini mutlaka araştırmaları lazım. Yani
Hı.
sadece sosyal medyayı inceleyerek incelemekten ve oradan bir kanaat oluşturmaktan bahsetmiyorum. Şimdi hepimiz biliyoruz. Doğal olarak dijital devrimin olduğu bir çağda dünya artık ciddi bir böyle küçük bir köy haline geldi. Bilgi erişimi o kadar kolay ki yani artık bilginin tekelleşmesinden de bahsedemiyoruz. Neyi merak ediyorsanız onu bulabiliyorsunuz. Doğru bir yayın evini bulmanın yolları da var ama ben birkaç tanesini buradan paylaşayım.
Lütfen. Lütfen.
Örneğin yayın evinin çıkardıkları yayınları mutlaka bir incelesinler arkadaşlarımız. Bunun yanında o yayın evi hakkında bir olumsuzluk var mı? Yani yaptığı işlerle ilgili bir olumsuzluk var mı? Yayın evi kamuoyunda nasıl biliniyor? Bakın bunlar çok önemli. Her şeyden önemlisi yayın evi var, dağıtım ağı yok. Yayın evinin dağıtım ağısı var mı? Yani bir dağıtım firması var mı? Bu çok kıymetlidir. Çünkü
Bu en son söylediğiniz, ben işin içinde olduğum için biliyorum. En son söylediğiniz o kadar önemli ki, yani dağıtım ağı olmayan yayın evinin yaşadığı zorluklar, yazarın yaşadığı zorluklar haline geliyor.
kesinlikle şu anlamı kalmıyor. Bakın ki bir kitabı, bir eseri üretiyorsunuz, birçok aşamada geçiyor.
Evet.
Diş ile, tırnak ile, emek ile, planlama ile yapıyorsunuz. Bu eser çıkıyor ve okurla buluşmuyor. Bu çok acı verici bir durumdur. Bu kabul edilebilir bir durum da değildir. Doğal olarak dağıtım ağının olup olmadığını mutlaka sorsunlar. Her şeyden önemli şudur.
Editoryal bir hizmet veriyor mu? Evet veriyoruz diyecekler ama bu editoryal hizmette yayın evinin yazarı temel alarak, yani yazar yayın evi işbirliğiyle mi yapıyor yoksa yayın evi kendisi mi yapıyor? Bunu mutlaka öğrenmeleri gerekir. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Yayın sürecini yazar ve yayın evi birlikte mi yürütüyor? Örneğin Dorlion böyle yürüyor. Yani biz bir eser çıkarttığımızda doğruyu da yanlışı da yazar ve yayın evi sahipleniyor. Çünkü biz yazarımızı kenarda bırakmıyoruz. Her aşamada yazarımızın kendisiyle müzakere ederek eseri çıkartıyoruz. Doğal olarak ortaya bir şey çıktığında yazarımız da bize ait. Yani biz ona şöyle diyelim, biraz da mizah katalım işe.
Lütfen.
Yazar ve yayın evi çanağa ne doğrarsa kaşığa da o gelecek arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Doğrusu da budur yani.
Evet, o halde ben de şöyle bir katkıda bulunayım. Hani kitap yayınlatmak isteyen ilk defa yazarlar açısından onları şu an bilgilendirmek için güzel bir ortam hazırladık. Hani 22 tane kitap yayınlamış bir yazar olarak şu an Türkiye'ye baktığımızda isim telaffuz etmeyeceğim. Bazı yayın evleri vardır ki yazar üzerine gelir modelini kurmuştur.
Evet.
Bazı yayın evleri vardır ki cidden yayınladığı kitabın satışı üzerine bir gelir modeli kurmuştur.
Aynen.
Yani yazar üzerine gelir modelini kuran yayın evlerinden uzakta durmaları lazım.
Devam ediyorum. Bunu desteklemek ve tamamlamak için aynısını benzer şeylerle.
Evet. Harika. Evet.
<clears throat> Şimdi <clears throat> diğer bir husus, kesinlikle yayın evinin sözleşmeyi kaç yıl yaptığını sorsunlar. Bakın arkadaşlar, 3, 5, 7 yıl sözleşme olmaz. Bu bir yazara eziyetten başka bir şey değildir. Dorlion Yayınları bir yıl sözleşme yapıyor bakın. Eğer bir mutsuzluk varsa, ayrılmak istiyorsa arkadaşlarımız, biz diyoruz ki evet, birlikte proje yapmak ne kadar doğalsa ayrılmak da o kadar doğaldır. Çünkü bir mutsuzluk yaratmışız. Burada tutmanın anlamı yoktur. Anında biz sözleşmeyi feshediyoruz arkadaşlar. Eril dünyanın aklıyla yayıncılık yapma şansımızın olmadığını biz biliyoruz. Doğal olarak bir yıllık sözleşmeni çok önemsiyorum. Kendine güvenen yayın evleri böyle yapmalıdır diye düşünüyorum. Bunun yanında
Yani taraflar birbirine doğru olmalı beslemeleri için.
evet, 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 evet. Sizin sözünüzü destekleyen şey şu, böyle bir notum var.
Evet.
Bunu da açıklayayım. Maalesef açık yüreklilikle söylüyorum ve iddiayla söylüyorum. Bu sektörde edebiyattan gelenler ve gelmeyenler var. Doğal olarak edebiyattan gelenler yere düşmüş bir kitabı, bir eseri Görür, eğilir, alır, tozunu siler, rafa koyar.
Çok doğru.
Ama edebiyattan gelmeyenler o kitabın üstüne basarak para kazanmayı önüne koyar. Doğal olarak <clears throat> bunlar için hizmet vermek değil, para kazanmak önemlidir. Ve bu yaklaşım doğal olarak bütün yayın evlerimiz için geçerli değil. Böyle olanlar var diyorum. Doğal olarak arkadaşlarımız sosyal medyada araştırmakla yetinmesinler. Bütün bu hususları mutlaka sahada da yayın evini sormaları gerekiyor. Mesela bizim yaptığımız bir yöntem var. Bunu ben öneriyorum. Bizimle proje yapacak arkadaşlarımız sosyal medyada vesaire verileri aldı ama bir yazarı referans istiyorsa ben mesela yapıyorum, İstanbul'dan diyorum, şu arkadaşımızla görüşün diyorum mesela. Bu arkadaşımızla görüşün diyorum. Yine çevirmen arkadaşlar için de referans veriyorum. Örneğin diyorum ki bizimle çeviri yapmak istiyorsunuz. Çevirmen arkadaşlarla görüşün bakalım bu kurum nasıl bir kurum? Bizi onlardan dinleyin diyorum. Ya da bizi arayan yazara diyorum ki herhangi bir ilde gidin, İnsancıl Kitap Dağıtım nasıl bir firmadır? Gidin dinleyin, daha sonra tekrar konuşalım diyorum. Eğer yaptığınız iş doğruysa, emek vermişseniz, diş ile tırnak ile bir değer yaratmışsanız ki İnsancıl Kitap Dağıtım memlekette böyle bir değer yaratmıştır ve doğal olarak siz zaten doğru bir yerde duruyorsunuz. O arkadaşlar sorduğunda da sizinle proje yapıyorlar ve bizim birçok projemiz de güven üzerinden geliyor arkadaşlar. Doğal olarak referans isteyebilirler. <clears throat> Ve biz yazarlarımızın bizimle yaptıkları projelerde kalben söylüyorum, beni tanıyorlar. Yazarlarımızın kendisini iyi hissetmeleri için ciddi ciddi kafa yoruyoruz, emek veriyoruz. Onlar iyi hissettiği zaman biz mutlu oluyoruz. Ve bugün eğer 1000'in üzerinde yazarımız varsa bu Dorlion ailesinin ciddi anlamda bir ekip çalışmasının ve inandığı proje üretmesinin sonucudur. Yoksa evet.
O halde O halde benim sormak istediğim iki sorunun da cevabını çok güzel verdiniz. Portföyümüzde yerli olarak bakıldığında kaç yazarımız var diye soracaktım. 1000 adet dediniz yaklaşık.
Evet.
Bu harika bir sayı.
Yaklaşık 1000'i geçti. 1000'i geçti, ben küsurat kısmını
1000'i geçti. Tamam.
veremiyorum. Bunun nedeni şu. Çok çok hani akıllı olmakla ilgili değil. Biz hayattan öğrenen insanlarız. <clears throat> Biz karşımızdakinden de öğreniyoruz.
Evet, evet, evet.
Doğal olarak bunun sırrı şu. <clears throat> Pardon.
Güven, istikrar ve içtenlik önemlidir. Bizim felsefemiz bu. Dorlion ailesi yaptığı işlere inanıyor, inanmadığı hiçbir işi yapmıyor ve sözleşmesine de madde olarak koymuyor. Bu çok kıymetlidir. Doğal olarak ben işime giderken keyifle gidiyorum. Çünkü yarın bir sürprizle karşılaşmayacağım. Doğal olarak bizim ailemiz, Dorlion ailesi evlatlarına yalanı miras bırakmayacağını çok iyi biliyorlar. Biz verdiğimiz sözü yerine getiren bir kurumuz.
Çok güzel.
Hepsi bu.
Harikasınız. Yani şunu soracaktım. Şimdi ben sizin bir yazarınız olarak, biraz önceki söylediğiniz 1000 kişinin içindeki bir yazar olarak yaşadıklarımı biliyorum.
Evet.
Sizin benimle olan iletişiminizi, ekibin benimle olan iletişimi, yaptığımız projelerdeki geri dönüşleri ve o süreci nasıl yönettiklerini ben biliyorum.
Evet.
Bu açıklamalarınıza ilaveten hani sizi ilk defa tanıyacak olan, projesini gönderecek olan bir yazar adayı neden Dorlion'u tercih etsin diye soracaktım ki biraz önce söylediğiniz 3 çok önemli madde öne çıktı güvenle birlikte.
Hı hı. Ama buna şöyle cevap vermem.
Bunu biraz daha şöyle tekrarlarsanız sonra başka sorulara geçeyim ben lütfen.
Tabii. Şimdi kıymetli İlhan Hocam, bütün bu soruların içerisinde en ağır, en sorumluluk isteyen, cevap verilmesi gereken soru budur. Biraz önce dedim ya, biz ki bize teşekkür edildiği zaman yüzü kızaran insanlarız. Biz kendimizi anlatmaktan zul duyarız. Bu soru daha önce bana bizim sosyal medya aracılığıyla da soruldu. Ben o arkadaşlara şunu söyledim.
Hı.
Arkadaşlar, bu soruyu benim yanıtlamam doğru olmaz, etik olmaz. Ne yapalım? Biz bizimle proje yapan arkadaşlara soralım. Ben bu soruyu 5 tane yazar arkadaşa sordum. Onların ismini burada zikretmeyeceğim. Güvenilir olması için bir tane Edebiyat Derneği'nin ismini zikredeceğim. Ankara'da Bindallı Edebiyat Grubu var. Edebiyat Derneği var. Çok çok çalışkan, arı gibi çalışan bir arkadaş grubumuz bunlar. Ben bu soruyu onlara da sordum. Neden Dorlion Yayınları diye sordum. Ve söylenen şudur. 5 arkadaşım da söylediği odur. Burada paylaşıyorum. Bizi dinleyenler bu dernekle de ilişkiye geçebilirler. Yazıyla uğraşıyorlarsa bu sorunun cevabını da oradan da alabilirler. Onun için adres veriyorum. İnandırıcı olması için. <clears throat> Pardon. Bana söyledikleri şu. Hocam birincisi, sizinle ne konuştuysak bunları yaptınız. İkincisi, hakikaten size güven duyuyoruz. Kurumunuza güven duyuyoruz. Doğal olarak muhatabımız proje aldıktan sonra da bizim karşımızda ortadan yok olmuyor.
Yani güven üzerine inşa edilmiş bir durum var bizde ve yazarlarımız da bizi tercih ederken güveni en çok ön plana çıkartıyorlar. Ve ben bunu duymaktan Dorlion ailesi olarak gerçekten kendimi mutlu hissediyorum ve bütün Dorlion ailesine mizanpajını yapan, kapak tasarımını yapan, editörlüğünü yapan ve yayın kurulundaki arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı ben buradan teşekkür ediyorum.
Ben de katkıda bulunayım. Dorlion ailesinin bir yazarı olarak Aydın Bey'in şu ana kadar söylediklerinin hepsinin altına bu durumları yaşamış bir yazar olarak imzamı atarım. Ve şu ana kadarki geçen süre içerisinde çalıştığımız projelerde söylediği her şeyi bir fiil cidden yaşamış, olumsuz herhangi bir durum yaşamamış, tam tersi ilgi alakayla birlikte projeleri yaparak sonuçlandırdığımız süreçler içerisinde kaldığımız bir durum yaşadık. Şu an zaten gelen geri bildirimler var. Hem YouTube'dan belki biraz sonra Ziya Bey de ifade edecektir. Söylediğinize yönelik olarak, ifadelerinize yönelik olarak ben de buradan bakmaya çalışıyorum. Gelen ifadeler de sizi doğrular nitelikte, destekler nitelikte. Bu çok güzel, memnunluk verici. Şimdi bu söylediklerinizden hareketle ben farklı bir yere taşımak istiyorum sohbetimizi izninizle.
Evet.
Çünkü dinleyicilerimizin penceresinden baktığımda hani neleri merak ederler, ediyorlar.
Evet.
Şu ana kadar çok güzel geldik. Merak ettikleri bir şey de şudur diye düşünüyorum ben. Bir kitabın yayınlanması sürecini baştan sona anlatabilir misiniz? Yani bir kitap hangi aşamalardan geçiyor? Editörlük hizmetleri var, tasarım var, mizampaj var, kapak var, hani bandrol vesaire alınması var, matbaa baskı hizmeti, tanıtım, dağıtım.
Evet.
Şimdi bütün bunların hepsi yayın evi açısından ayrı ayrı step by step izlenmesi ve yönetilmesi gereken bir durum.
Hı. Evet.
Ama yazar olaya böyle bakmıyor. Yazar kitabımı gönderdim ne zaman çıkacak diyor.
Evet.
Oysa yani yayın evi açısından adımlar var.
Evet.
Yönetilmesi gereken 3 gün, 5 gün, 3 hafta, 1 ay, 2 ay yönetilmesi gereken durumlar var. Bu açılardan bilgi verebilirseniz ilk kitabını yayınlayacak olan kişiler için güzel bir bilgilendirici ortam yaratırız.
Tabii, tabii. Hı hı.
Lütfen buyurun Aydın Bey.
Yine bu bilginin kaynağını şöyle göstereyim. Bizimle proje yapan arkadaşlar eğer bizi dinliyorlarsa bütün bu anlattıklarımızı yaşamışlardır. Şimdi bizim yayın evimize bir proje geldiğinde işleyiş nedir? Hangi aşamalardan geçiyor? Neler yapıyoruz kısmını.
Evet, çok güzel.
Evet, bunları paylaşayım. Şimdi dosya geldiğinde bir değerlendirme aşaması var. Bu değerlendirme aşamasında ön okumayı editörlerimiz yapar.
Lakin bir dosyanın sadece yazınsal değerlendirmesini yapmak değerlendirme anlamına gelmiyor. Bunun içerisinde gerçekten burada bir satış ve pazarlama birimimiz ve aynı zamanda yayın kurulumuz da bu değerlendirmede söz sahibidir. Yani bir eseri ürettiniz, yazınsal değeri var örnek aslında ama bir ihtiyaca tekabül etmiyor. İşte dağıtım firmamız buna dikkat çekiyor. Ya da pazarlama departmanımız buna dikkat çekiyor. Diyor ki evet eser güzel olabilir ama bu eser baktığımızda satışları iyi değil diyor. Çünkü bize raporlar da geliyor. Satış raporlarını alabiliyoruz. Doğal olarak bir dosyanın yazınsal değerlendirmesini editörlerimiz dosyayı aldıktan sonra 15 gün içerisinde olumluysa, yayınlanmaya karar verilmişse yazınsal değerlendirmesiyle birlikte 15 günü geçmeyecek şekilde hem yayın kuruluna hem de yazar arkadaşımıza gönderirler. Eğer evet,
Şimdi dur, burada durun, burada durun. Çok önemli bir noktadayız. Çünkü ilk kitap yayınlatmak isteyen kişilerin en çok takıldığı yerlerden bir tanesi burası.
evet,
Gönderdim, 2 ay oldu, 3 ay oldu, 5 ay oldu, 8 ay oldu, 1 yıl oldu, hala cevap yok. Siz diyorsunuz ki bir eser bize geldiği takdirde 15 gün içinde, 20 gün içinde biz kesinlikle dönüş yapıyoruz.
evet, 15, 15.
Olumlu ya da olumsuz. 15 gün içinde.
Biz şu an 25 tane editör arkadaşımız var. Bakın 15, 15'i geçerse biz editör arkadaşımızı arıyoruz, diyoruz ki hayırdır, başında bir iş mi var?
Heh.
Hasta mısın? Sıkıntı mı var?
Bu çok önemli.
Sıkıntı mı var? Dosya gecikmiş diyoruz. Mesela önce arkadaşımızı merak ediyoruz. Eğer dosya 15 günü geçmişse, ki bizde 15 günü istisnai geçenler olmuştur. O da şundan dolayı, mesajın spama düşme meselesi var. Bunları göremediğimizde oluyor bunlar. Yoksa <coughs> pardon.
Evet. Lütfen.
15 gün sonra eserin değerlendirmesi olumlu veya olumsuz. Olumsuz olursa gerekçesiyle, olumlu da olursa yazısal değerlendirmesiyle ne yapıyoruz? Yazarımıza gönderiyoruz. <clears throat>
Tamam, olumlu oldu. Şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Evet.
Doğal olarak olumlu olduğunda biz yazarımızın hangi koşullarda eseri çıkartacağımızı öneriyoruz. İlerleyen zamanlarda onunla ilgili bilgi vereceğim, paketlerle ilgili. Şimdi değinmek istemiyorum ama sorunuz sadece yayın süreci aşamasıyla ilgili olduğu için.
Tamam. Evet, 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 evet.
Doğal olarak bir o projeyi biz aldığımızda o eserin bir editörü oluyor.
Editörümüz eseri okuyor, yazarıyla müzakere ediyor, istişare ediyor. Biz ona metnin, eserin sıhhate kavuşturulması, sağlığına kavuşturulması diyoruz. O aşamayı yazarla yaptıktan sonra yazardan yazılı onay alarak, bilgisayar ortamından yazılı onay alarak onayla birlikte dosyasını editörümüz yayın evine gönderir. O dosya aynı şekilde mizanpaja gider. Mizanpajdaki arkadaşımız da keza yayın evinin belirlemiş olduğu mizanpaj kuralları, aynı zamanda ben grafik tasarım hocasıyım. Bir şeyimiz vardır. Standartlarımız var. Verdik. Fontundan işte kenar boşluğuna kadar sayfa düzeni diyoruz. Doğal olarak hani mizanpajın esprisi nedir? Şudur. Eğer çok iyi bir aşçıysanız, çok güzel yemek yapıyorsanız, eğer sunum yaptığınız yemek masası kötü ise güzel yaptığınız yemek tartışma konusu olur. İşte mizanpaj burada açığa çıkar. Mizanpaj özle biçimin estetik bütünlüğünü sağlayan bir iştir. Bizim arkadaşlarımız mizanpajı yaptıktan sonra da yazara gönderirler. Ola ki yanlış şeyler, yani ifadeler girmiştir, ismidir vesairedir. Onu dahi nezaketen onay alıyoruz. Mizanpaj konusu yazarın konusu değildir bakın. Sadece edit yazarın konusudur ama biz diyoruz ki bir eser yazarın çocuğudur, emek vermiştir, doğumuna kadar yanında olsun. Doğal olarak doğumuna kadar bakın yanında olsun.
Çok güzel.
Doğal olarak ne yapıyoruz? Orada da yazılı onay aldıktan sonra bizim tasarım atölyesine gider. Tasarım atölyesinde editörümüzün kapak tasvirin temel alınarak, eğer yazarın yapmış olduğu bir çalışma varsa kapak çalışması, bu kapak çalışması eserin ruhunu temsil ediyorsa ve gerçekten teknik ihtiyaçları da karşılıyorsa, baskı problemleri yoksa yayın kuruluyla biz o kapağı ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Yoksa editörün tasvirini temel alarak tasarım atölyemiz kapak çalışmasını yapıyor. Yazarımızın bilgisini sunuyor. Yazarımız da ne yapıyor? Onayını verdikten sonra o matbaaya gidiyor. Doğal olarak ne oldu? Matbaa baskı hizmetleri aşamasına geldik. Biz yazar eserine onay verdikten sonra sözleşmeye şöyle bir madde koyduk. <clears throat> Yazar eserine onay verdikten sonra yayıncı kuruluş bir ay içerisinde eseri yazara teslim etmekle yükümlüdür dedik. Ama zaten bir ayı bulmaz. Bunu şunun için koyduk. Matbaada hastalık olur, ölüm olur, kaza olur, araç gereçler bozulabilir. Bunun için koyduk. Normal şartlarda 10-15 gün içerisinde o eser çıkar, ne yapar? Bize teslim eder. Matbaa aşamasında ise doğal olarak yaptığımız sözleşme temel alınarak o eserin ISBN'ini ne yapar? Matbaacı arkadaşlarımız alırlar.
Ve bandrolle birlikte yayın evine kitabı getirirler. Dağıtım firmamız burada devreye girer işte. Dağıtım firmamız bu kitabın okurla buluşması, online sitelerde paylaşıma açılması ve benzeri ne yapar? Faaliyetleri orada yürütür. Bunun içerisinde eser açığa çıktıktan sonra diyelim ki bir şehirde yazarımız imza etkinliği yapmak istiyor. <clears throat> Biz diyoruz ki eser çıktıktan sonra yazarı da yalnız bırakmayalım. Eğer bir ilde, bir şehirde imza etkinliği yapmak istiyorsa diyoruz ki bize bir hafta önceden haber verin. Sizin afişinizi hazırlayalım dijital ortamda size gönderelim. Siz onun çalışmasını yapın. Kitap hazırlığınızı yapalım. Ama Ankara'da da bir talebiniz olursa buyurun, başım gözümüzün üstünde yeriniz var. Burada yeriniz var diyoruz. Burada kitap evimiz de var. Çay yolunda. Orada da ne yapıyoruz? İmza etkinliğini yapabiliyoruz. Ama başka illerde de talep edilmesi halinde o yazarımızın etkinliğine biz sahip çıkmaktan zaten mutluluk duyuyoruz. Evet. Atladığım bir şey.
Burada sizi biraz dinlendireyim.
Evet.
Çok güzel özetlediniz. Örnekleyerek dinlendireyim. Sevgili dinleyiciler, izleyiciler, sevgili arkadaşlar, dostlar. Şu an bu elimde gördüğünüz Aydın Beylerle en son çalıştığımız iki kitaptan bir tanesi. Hayatı Üfleyen Adam kitabımız. Hatta geçen hafta biz Ziya Beylerle içinizdeki sizi keşfedin, Hayatı Üfleyen Adam eğitimini yaptığımız ortamda programın bir yerinde Ziya Bey aynen böyle göstererek bu kitap kapağındaki çiçekle nasıl bir ilişkisi var romanın ya da bu kitabın diye sormuştu. Ben de açıklamıştım. İşte biraz önce Aydın Bey'in söylemek istediği şey bu. Kitabın içeriğine uygun o kadar güzel bir çalışma ekip olarak Aydın Beyler yaptılar ki bana ilk gönderdiklerinde çok duygulanmıştım. Yani bu kitabı değerlendiren arkadaşımız o kadar işin içine girmiş ki kitabın içeriğiyle uygun olabilecek şekilde böyle kapak tasarlamış ve teşekkürlerimi sunarak harika bir çalışma yapmışsınız diyerek iletmiştim. Güzel bir çalışmaydı. Aynen bu çalışmayı diğer kitaplarımda da Aydın Beylerle yaşadım ben ve çok memnun kaldım. Hatta bu kitabı biz onay verdikten sonra Aydın Bey'in dediği gibi diğer kitaplarım da öyle. Bir ay içerisinde kitap en geç bir ay masanızda oluyor.
Yani siz onay verip anlaşma karşılıklı sağlandığı andan itibaren ben birçok yayın eviyle çalıştım. İlk defa Aydın Beyler'de, Dorlion Yayınları'yla bu güzelliği yaşadım. Sözleşmeyi imzaladığınız andan itibaren Aydın Bey'in dediği gibi insani ölçülerde bir kaza olmaz ise en geç bir ay içerisinde kitap masanızda, elinizin altında oluyor. Bu harika bir şey.
Genel hatlarıyla bir eserin kitap haline getirilmesi ve okur kitlesiyle buluşturulması ve bütün süreçlerinde titizlendiğimiz husus şudur. Yazarı yalnız bırakmamak. Budur.
Evet.
Bizim ailemizde, Dorlion ailesinde kalben söylüyorum, planlanarak bir yanlış yapılmaz. Kelimenin anlamıyla yanlış yapıldığında da biz onu gördüğümüzde bütün arkadaşlarımız seferber olur ve biz onu düzeltiriz.
Ben burada şöyle bir katkıda da bulunmak istiyorum. Sizin bu biraz önce adım adım süreçlerini anlattığınız kitap yayın, teslim almak, incelemek, yayına değer görmek, işte sonra diğer çalışmaları yapmak ve yayınlamak.
Evet, evet.
Bütün bu süreçlere baktığımızda maksimum 2 ay.
Evet.
Doğru mudur Aydın Bey? Maksimum 2 ay.
Tabii şöyle, eserin bütün aşamalarını kattığınızda yaklaşık böyle tabii ki editoryal aşamadan sonra 2 ayı bulur.
Hı hı. Evet, maksimum 2 ay. Evet, evet. Ama imzalandıktan, yani evet biz bu çalışmayı yapacağız deyip karşılıklı sözleşildiği andan itibaren de maksimum 1 ay.
Şöyle,
Yani
buradaki şey şu, yayın evi biz yazar ve yayın evi ortaklığıyla, ortak akılla iş yaptığımız için bu zamanı da aslında beraber ne yapmış oluyoruz? Uzatmak ya da kısaltmak durumuna. Ama biz şöyle yaptık.
evet.
Yazar kapağa onay verdikten sonra en geç bir ay içinde vermemiz gerektiğini söyledik.
Tamam.
Ondan önceki bir süreç, ondan önceki süreci yazarla biz yürüyoruz zaten.
Harika.
İşin keyifli yanı şu. Bir eser açığa çıktığında, yazar eline aldığında doğru, iyi ve güzeli beraber yapmış oluyoruz. Yani biz ona yapıp önüne koymuyoruz. Diyoruz ki burada siz de varsınız, biz de varız diyoruz.